Karnabahar garnitürlü yemeğimiz pişti. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi tadım zamanı. Şu şekilde ikisinden de alıyorum. Bakın ne kadar güzel. Hamur gibi de pişmiş bakın. Bu şekilde. Şahane, süper bir lezzet. Hepinize öneriyorum. Merhaba değerli takipçilerim. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı karnabahar yemeği yapacağım. Vejeteryanlar için, et sevmeyenler için bir de et yasak oluyor yaşlılara yemesi. Sağlık için. Şöyle önce şu şeylerin dallarını alıyoruz. Şöyle önce bir çiçeklerini ayıralım. Bu şekilde. Hepsini bu şekilde ayırdıktan sonra ben şu parçalama işlemini size göstereyim. Bakın şu, yani çiçekleri kesmeyeceğiz. Şöyle şuralarından kesmeyeceğiz. Bu büyüklükte olacak. Hepsi şu şekilde. Şimdi şeyleri varsa siyahlıkları alacağız. Kesmeyelim karnabaharımızı, bu şekilde parçalayacağız. Bakın. Dur. Daha küçük isterseniz şöyle şuradan çatlatıp bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Bir adet patatesim var. Bütün koyacağım. Karnabaharın kokusunu alıyor. Hem de biraz da un yerine helmeleniyor. 3 adet de havucum var. Onları doğrayacağım. Bir adet yemeklik soğanımı iri iri doğradım bu şekilde. Soğanım hazır. Küçük doğramanıza gerek yok. Yağımızı koyuyoruz. 5 yemek kaşığı zeytinyağı. Üzerine doğramış olduğumuz bir büyük kuru soğan yemeklik.
Hafif pembeleşsin. Kavrulmadan. Biraz pembeleşmesini bekleyeceğiz. Sarımsak, 3 diş sarımsak. Onu da hafif böyle 1-2 çeviriyorum. Aroması çıkması için. Bu kadar yeterli. Karabiberini atıyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı acı pul biber. Siz isterseniz tatlı koyun. Şöyle baharatın da aroması çıkması için hepsini bir çeviriyoruz. 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası. Onları da kavuruyoruz 1 dakika. 3 adet doğramış olduğum havucu da şu şekilde sote yapıyorum. Salçayla birlikte. 1-2 dakika. Bunu mutlaka yapın. Havucun şekeri çıkıyor. Karnabahara çok yakışıyor. Şekerini çıkaralım havucun. Şu şekilde kaynasın. Daha sonra içerisine bir su bardağına yakın su koyuyoruz. Suyumuzun biraz kaynamasını bekleyeceğiz. Bir bütün patatesimi attım içine. Bir de birkaç top kekik atıyorum böyle. Bu karnabaharını haşlamadan yaptığımız için karnabaharın kekik gazını alıyor. Patates de kokusunu alıyor. Doğramış olduğumuz karnabaharları bu şekilde koyup hepsi büyük bir tencere oldu. Bakın. Böyle karıştıracağız bu sosu. 2 bardak koydum. Önce bir bardak koymuştum. Sonra bir bardak daha koydum. 2 bardak su kaynattım, salçalı sosu. Çiçeklerimizin bu şekilde her yerine değmesini için karıştıracağız.
Daha sonra 5 dakika kapağı kapatıp pişireceğim. Daha sonra bezelyesini ve bezelyeyi derin dondurucumda vardı. Koymuştum bahar ayında. Bezelyesini ve kapya biberini ilave edeceğim. Şimdi sararmasını bekliyorum. 7-8 dakika pişti karnabaharlarımız, yumuşadı. Daha fazla yumuşamasın, dağılır. Şimdi yarım kase bezelyem var. Ve çok az bir kapya biber. Yazdan derin dondurucuya koymuştum. Hepsi organik. Domates salçalarım, biber salçam, hepsi benim salçalarım. Hepsinin videosu var. İzlerseniz çok sevinirim. Domates salçamı, biber salçamı. Şöyle hepsini bir karıştırıyoruz. Biraz bezelyeler alta gelsin. Havuç. Şahane bir lezzet oluyor bu. Gazını da aldık baharatlarımızla. Patates de biraz suyunu çekiyor, heymelenmesini sağlıyor. Bu şekilde su biraz daha ilave edeyim. Patates çekti çünkü suyunu. Şöyle. Toplamda 2,5 bardak oldu su. Şimdi bezelyelerin pişmesini bekleyeceğiz. Yemeğimiz pişti. Şimdi sıcak, soğumasını bekliyorum. Sunum tabağına alacağım. Hepinize afiyet olsun. Karnabahar garnitürlü yemeğimiz pişti. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi tadım zamanı. Şu şekilde ikisinden de alıyorum. Bakın ne kadar güzel. Hamur gibi de pişmiş bakın. Bu şekilde. Şahane, süper bir lezzet. Hepinize öneriyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Bitti.